Tazelenme Üniversitesi 60 yaşın üzerindeki bireylerin topluma aktif olarak katılmaları, toplumdan kopmamaları ve zihinsel sağlıklarını koruma amacıyla yapılan sosyal sorumluluk projesidir. Türkiye Cumhuriyeti Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın Engelli ve Yaşlı Hizmetler Genel Müdürlüğü ile birlikte yürütülen bir sosyal hizmetler projesidir. Ve Engelli ve Yaşlı Hizmetler Genel Müdürlüğü'ne birlikte düzenlenen bir protokol üzerine üniversitemizde de bu proje hayata geçirilecektir. Yurdumuzda geçtiğimiz yıla kadar 11 üniversitede 60 yaş üzeri Tazelenme Üniversitesi birimleri kurulmuştu. Biz de bundan hareketle Erzincan'da da Türkiye ortalamasının üzerinde bir yaşlılık yüzdesi olduğundan dolayı Türkiye ortalaması 10.2 iken Erzincan'da 13.2 olduğunu gördük. Tazelenme Üniversitesi'nin Erzincan'da, Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi'nde kurulmasının gereğini gördük ve bunun üzerine harekete geçtik. Dediğim gibi Engelli ve Yaşlı Hizmetler Genel Müdürümüz Doktor Yasin Akar'la birlikte imzaladığımız protokol üzerine Tazelenme Üniversitesi'ni kurduk. İnşallah 2024-25 eğitim öğretim yılında Tazelenme Üniversitesi vatandaşlarımızın hizmetine sunulacaktır. Tazelenme Üniversitesi'ne ilkokul mezunu olması bizim tercihimiz ama ilkokul mezunu olmasa da önümüzdeki yıllarda alabileceğimizi düşünüyoruz. Bu sene kapasiteyi sınırlı tuttuğumuz için müracaatların hepsini kabul edememe durumumuz olabilir. Öyle zannediyorum ki 50-60 kişilik bir sınıfla bu sene başlamayı düşünüyoruz. Önümüzdeki yıllar bu kapasiteyi artırarak yola devam etmeyi düşünüyoruz. Sağlık hizmetleri, hukuk, finans, el becerilerini geliştirme, kültür, sanat ve spor dallarında birçok dersler verilecektir. Ve 60 yaşın üzerindeki bireyler üniversitemizin ana kampüsü, yani Yalnızbağ kampüsü ve il içindeki diğer kampüslerde bu eğitimlerine devam edecek. Artı yemekhane, kafeterya, kütüphane, spor alanları gibi birçok hizmetlerden diğer öğrencilerimiz olduğu gibi bunlar da faydalanabileceklerdir. 60 yaş üzerindeki bireyler 4 senelik bir eğitime tabi tutulacak. Tabii ki bir kalma veya geçme gibi bir şey olmayacak ama bir sertifikasyon söz konusu olacaktır. Dersleri üniversitemizdeki öğretim üyeleri verecek. İkişer dönem halinde 8 dönem olacak ve 4 yılın sonunda da dediğim gibi sertifikasyonlarını alacaklar. En önemsediğimiz şey bu bireylerin topluma katılımları, aktif olarak katılımları ve kendilerini değerli hissetmelerine sebep olacağını düşünüyoruz. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın Engelli ve Yaşlı Hizmetler Genel Müdürlüğü ile birlikte yürüttüğümüz bu sosyal sorumluluk projesinin hayatiyete geçmesi Erzincan halkına hayırlı ve uğurlu olsun.